Çok kıymetli dostlar, merhaba. Merhabalar arkadaşlar. Ben Özgür. Bugün ayın 17'si. Hesabımız 19.134 dolar. 4 adım yöntemine göre yatırım yapacağız. %57'lik bir kesim Euro dolarda alım yönlü hareket ediyor. Trend 1 dakikada yukarı yönlü. 5 dakikada nispeten dalgalı. MT4'te alım sinyalli yeşil yukarı trend. Şu an bir düşüş var. 1 dakika açarsak göreceğiz onu. Ama halen de alım sinyali gözüküyor burada. Geçici bir durum söz konusu olabilir. 5 dakikadayız biz şu anlarda. Yukarı yönlü yatırımımızı, pozisyonumuzu onayladık değerli arkadaşlar. Geçen gün şurada yeni bir indikatör vardı, onu deniyorduk. Neredeydi o? Ultimate 500 600. Onu da şöyle bir açalım bak şöyle ne diyecek. Niye yarım çıktı şimdi bu? 5 dakikada alım gösteriyor ama şuradan görebiliyoruz. Ha, şundan dolayı. Şunu azıcık bir çekelim şöyle. Ha, 1 dakikaya da gösteriyor şu an. 1 dakikada düşüş gösteriyor. 5 dakikada şuradan itibaren şeyi verim sinyali ve yukarı doğru gitmiş. Ama 5 dakikada aman şeyi unutmayalım bu arada arkadaşlar. 3, 2, 1 derken son anda kayıp mı olacak? İkinci adımı şu an ayarlamamız gerekecek. Herhalde ilk adımı kaybetti. Öyle gözüküyor. İkinci adımı koydum. Bunu yaparken bir taraftan da buraya bakalım. Bir dakikada 3 zaten görüyoruz. Hem burası gösteriyor, hem buradan gösteriyor, hem alttan gösteriyor. 5 dakikada ama zayıf bir alış var. 4 adımda bu durumu kurtaracağız arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle şimdi buralarda geziyor, evet. Bir dakikada şöyle bir düşüş yaşandı. Bakın şöyle aşağı doğru. Olmadı. Şimdi 3. adım burada atacağız. Evet, 3. adım attık arkadaşlar.
5 dakikada bakın şurada bir düşüş oldu. Ama henüz hem GFK Forex son 5 saniye 4, 3, 2, 1 ve 0. Üçüncü adımda kazandı arkadaşlar. Gördük. Bu tehlikenin bir geçmesini bekleyebiliriz. Bir dakikada çünkü düşüş sinyali hem buradan var, hem buradan var, hem buradan var bir dakikada. Onun değişmesini bekleyebiliriz. Başka bir çift bakabiliriz. Amerikan doları, Kanada dolar mesela. Veya OJP'ye. Tekrar Euro dolardayız şu an. Bir dakikada da alım sinyali geldi bakın burada. 5 dakikada zaten burada alım.
Bir dakikada şu an tekrar düşüşte. 5 dakikada alım gözüküyor. İlk adımı kaybediyor. Diğer adımı atıyoruz. Evet. Sonuç ortada arkadaşlar. İkinci adımda geldi bu da. 19.153 dolar. Bu da kısa bir video olsun böyle arkadaşlar. Aşağıda vereceğimiz linkleri takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar dilerim.